Başlamak üzere. Beyler. Beyler.
Canlı yayına kaçmıyor şu an.
Canlı yayın.
Sessiz ara.
Evet hocam, maç başlamak üzere. Takımımızın hakkındaki son görüşlerini alıyoruz.
Çok gevşekler.
Güzel güzel ne yapalım? Evet.
Kardeşim bir saniye ya.
Böyle canlı yayın, canlı yayın. Canlı yayın beyler.
Yayın canlı canlı kardeşim dur ya.
O zaman dur canlı bu İstanbul'daki annemle dayıma selam gönderiyorum.
Hocam bu sabah şekerleri programı ne istiyor?
Yeneceğiz 5 5 5.
Olsun selam gönderiyorum.
Evet, evet, evet. Oynat Uğur'cum, evet. Evet hocam.
Takım çok gevşek, her zaman belirtiyorum bunu. Ben bu takımı 50 kere seyrettim. Şarkı da seyrettim.
Lan oğlum akıllı ol, akıllı ol.
Böyle bir şey yok.
İlkokul bizi gittin geç.
Adam hiç kim top nerede belli değil kardeş. Herkes o oraya gidiyor, bu buraya gidiyor. Rahat olun kardeş canlı yayında. Şiddet yapma şey yok.
Evet hocam.
Zeki Müren. Abi kaçta izleyeceğiz?
Şiddete hayır diyorum.
Evet.
Şiddete hayır diyorum.
Siz diyorsunuz da somut bir şeyler var mı?
Var var.
Maç başladı hocam.
Jobuna mobuna hiç kesinlikle katılmıyorum. Silahına jobuna mobuna. Kendi jobum kendim ben.
Yapmadı duramıyor.
Tek başıma job gibiyim. Arkadaşlar burada hepiniz gördüğü gibi işte.
Evet.
Maç başladı, canlı yayını keserim istiyorsanız. Doldu mu yerim kayıt yeri? Dolmadı mı?
Tamam, şu anda merkeze dönüyoruz. Evet, evet hocam. Söz sizde.